<laughs> Kapat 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 kapat. Örttüm. Yiğithan'ın uyku saati geldi. Eyvah, bir tane yaratık. Aa, kapat kapat kapat. Guguk. Yiğithan şimdi uyuyacak arkadaşlar. Aa, o ne? Bakayım bir bakayım bir sana bakayım. Gı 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 gı. Gı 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 gı. Ört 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 saklandı. Yiğithan neredeymiş? Dur bakalım. Şurada bulayım ben seni bir. Eyvah, hayalet. C E. Saklan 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 saklan. Saklandı. Yiğithan bugün berbere gitti. Ne yaptın berberde Yiğithan?
I'm I'm the
Nasıl kesti? Bakayım.
O o the
Kırt kırt mı yaptı anneciğim amca? Nasıl yaptı kırt kırt?
O yaptı.
Berberde yaptı değil mi? Berbere gittik biz. Sonra ne yaptık? Gıdı gıdı yaptık, gıdı gıdı. Hadi saklan bakayım. Saklandı. Gıgık. Gıgık. Yiğithan'ın uyku saati geldi arkadaşlar. Şimdi Yiğithan uyuyacak. Değil mi Yiğithan? Öğle uykusu uyuyacak. Sonra annesiyle tekrardan oyun oynayacak. Oyuncaklarımızla oynayacağız. Tamam mı anneciğim?
Kalk.
Şimdi değil, uyuyacağız ondan sonra. Şimdi kalkmıyoruz. C E.
Kalk.
Şimdi değil. Birazdan. Hadi sen şimdi yat. Hop. Bak seni aynadan görebiliyorum. Aynadan görebiliyorum seni. Aynaya bakarsan kendini görürsün orada. Bye bye. Bye bye. <laughs> Yiğithan'ın maceraları.
Baba. Kukuya kenis.
Kukuli istiyor. Yiğithan kukuli aç diyor şimdi annesine. Hadi arkadaşlarına görüşürüz de o zaman biz bir uyuyalım.
Kenis.
Sonra oyuncaklarımızla oynayalım.
Kukuya kenis.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kukuya.
Görüşürüz.